Bir ciğersiz oğlan uğruna yandı, evinden yuvasından oldu kızcağız. Hangi birini anlatayım evladım? Alev'le o dediğin kaptan küçüklüğünden beri severlerdi birbirlerini. Sonra da duyduk ki oğlan İstanbul'da zengin bir kadınla evlenmiş. Karnında bebesiyle ortada kaldı kızcağız.
Benim tahminime göre Alev Murat'ın evlendiği kadından Murat'ı tekrar alacak. Sonra da bütün aileye kazık öyle atılmaz böyle atılır diyecek.
Ee kızım, bütün gün nerelerdeydin bakalım? Yediğin içtiğin senin olsun da ne gördün onu anlat bakalım.
Hiç. Osman'la balığa gittik işte.
Osman'la balığa çıktın.
Hı. Bir de Murat vardı.
Aferin sana kızım, helal olsun sana. Osman sen nasıl alet oluyorsun bunların yalanlarına?
Ya anacığım bildiğin gibi değil ya şey... E, tam oltayı attık denize. Ondan sonra üstüne işte e, Murat gelince... E,
Osman, sen boş ver, yalan söylemeyi de beceremiyorsun. Bırak bari temiz temiz Alev söylesin yalanını.
Bozacının şahidi şıracı. Kızım sen utanmıyor musun evli barklı adamla beraber olmaya ha? Hiç mi gururun yok? Ece sen niye uyarmıyorsun arkadaşını?
Hatice teyze sanki kızını bilmiyorsun yani, laf dinliyor mu?
Hey Allah'ım, hey Allah'ım niye benim canımı almadın ki? Ah ah baban olsaydı bunların hiçbiri olmazdı kızım.
Anneciğim ne olur yapma ya. Ya Murat da bizi birbirimizden ayıran zincirlerden kurtuluyoruz işte artık. Özgürce, rahat rahat birlikte olabileceğiz bundan sonra.
Ah, tabii tabii. Demir bütün bunları öğrendiğinde aferin size deyip kendi elleriyle evlendirecek öyle mi? Kızım adamı gerçekten katil edeceksiniz, katil.
Anne ne olur abartma ya.
Alev, ya ben az kalsın unutuyordum. Beni bugün ajanstan aradılar. E, şirkette şey yapacaklarmış, bu reklam filminin fotoğrafları ve filmi gösterilecekmiş Demir Bey'e. Bizi de yarın istiyorlar orada.
Nasıl olmuş peki film? Bir şey söylediler mi?
Beğenmişler, çok beğenmişler.
Hmm, adam bir bilse arkasından çevrilen filmleri. Hey gidi.
Anne, çok sıkıldım gerçekten. Ne olur kapatalım artık bu konuyu.
Gitti buldu bunları İstanbul'da. Yememiş, içmemiş, sızmış ailenin içine. Murat'ın evlendiği aşifte yok mu? Onun dayısını tavlamış.
Burası değil miydi hanımefendi?
Vazgeçtim. Devam edelim.
E Murat, nasıl geçti günün? Balık avın bereketli miydi bari?
Pek sayılmaz abi. E tabii bu denizlerin acemisiyim hala. Üç beş istavrit düştü kısmetim o kadar.
E, tabii oğlum. Hem deplasmandasın hem de sahalardan uzak kaldın onca zaman.
Murat.
Normal.
Ümran'la konuştun mu hiç oğlum? Ne zaman dönecekmiş?
Ee, bu sabah beni bir aradı ama ne zaman döneceği hakkında bir şey söylemedi.
Merak ettim. Bir arayayım. Hiç bu kadar aramamazlık etmezdi beni. Çalıyor ama cevap veren yok.
E, tabii canım. Atmıştır çantasını her zaman gibi duymuyordur.
Hay Allah. Meleğin doğum yaptığı hastanenin adını da sormadım. Ben nereden haber alacağım şimdi?
Anneciğim tamam uzatma sen de. Arar nasıl olsa birazdan. Hem baksana kocası bile merak etmiyor senin kadar onu. Ya Murat bütün ümidimiz sendeydi. Belki bu kocası adam eder bu kızı biraz diyorduk ama. Nerede? Sen de muma çevirmiş baksana.
Zamanla abi zamanla. Hem ben ne yapayım? Kaçmaktan kovalamaya fırsatım olmadı ki hiç.
<laughs> Tabii sen de haklısın vallahi.
Ah, şu erkekler.
Sizi gözüm bir yerden ısırıyor ama.
Kaybol.
Pardon. Anlamadım.
Kaybol, yok ol, toz ol. Anladın mı şimdi?
Bugün biraz sinirliyiz galiba.
Kaybol!
Tamam tamam kızma.
Murat, neredesin sen? Nasıl arıyorsun bu saatte?
Yatmadan önce sesini duymak istedim bir tanem. Ne oldu, kötü mü ettim?
Sen delirdin galiba. Ya biri duyarsa?
Hiç kimse duyamaz canım. Ümran daha İzmir'den dönmedi. Ben de bu gece bekarım ve sana deliler gibi aşığım.
Ben de sana bir tanem. Ha bu arada Ece söyledi. Yarın holdingde bir toplantı varmış. Benim film izlenecekmiş. Eğer orada olursan görüşebiliriz.
E, harika habermiş bu. İki elim kanda da olsa yanında olurum mutlaka. Ama yarına kadar beklemeye ne gerek var? İstersen hemen çıkıp geleyim.
Murat sen gerçekten delirdin. Ama uslu bir çocuk olup hemen yatağına girip uyursan belki rüyana girebilirim.
Tamam tamam. Hadi iyi geceler.
Bir tane daha verir misin?
Kusura bakmayın hanımefendi, artık kapatıyoruz.
Son bir tane daha.
Üzgünüm, veremem.
Of.
Size taksi çağırmamı ister misiniz? Koluma yaslanın lütfen.
İyiyim.
Tamam hanımefendi, koluma yaslanın.
Hadi be kızım. Aç be kızım.
İyiyim ben, iyiyim.
Tabii iyisiniz hanımefendi. Nereye gideceğinizi söylerseniz.
Kocamın yanına gideceğim. Tabii hala beni terk etmediyse. Ama biliyorum şu kadar kaldı. Başka birini seviyor.
Niye terk etsin hanımefendi? Adresinizi tarif edebilecek misiniz?
Orhan Malikanesi.
Tamam tamam ben biliyorum, buyurun.
Buyurun.
Kızım.
Anneanne,
Kızım gel. Gel kızım.
sen daha yatmadın mı?
Neredesin sen? Bu ne hal? Bu ne hal yavrum? Niye telefonlarıma cevap vermiyorsun? Ben seni arkadaşının doğumuna gitti sanıyordum.
Doğuma gittim anneanne. Oradan geliyorum.
Bu saatte mi? Neredeyse ayakta duramayacak kadar içkili olarak mı?
Anneanne, kızlardan biri şampanya getirmiş kutlamak için. Azıcık ondan içtik.
Ah, ah be kızım. Sen ne zaman büyüyeceksin böyle ha? İnsan arada bir kontrol etmez mi hiç telefonunu yavrum? Neyse. Doğum rahat oldu mu bari?
Oldu. Oldu.
Ya, yavaş, yavaş.
Bir kız çocuğu doğurdu. O kadar güzel bir çocuk doğurdu ki.
Maşallah.
Tam üç buçuk kilo.
Ben seni odana götüreyim. Hadi gel yatağına götüreyim yavrucuğum.
Tamam. Tamam. Sakin. Ben gidiyorum. Sen de yat, tamam mı minnoşum?
Tamam. Tamam. Tamam yavrucuğum.
Seni öldüreceğim Murat. Sana bu ihaneti çok ama çok kötü ödeteceğim. Yavaş yavaş, işkence çeke çeke öleceksin. Zamanı gelince seni lime lime edeceğim.
Ümran. Oh. Geldin mi ya?
Geldim canım.
Hoş geldin.
Sen uyu. Bölme uykunu. Gelirim ben şimdi. Bir kuru hoş geldin öyle mi? Beni hiç özlememişe benziyorsun.
Ümran yapma Allah aşkına ya. Daha gideli bir gün oldu.